Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere hem pratik hem de çok ekonomik harika bir kıymalı patlıcan yemeği tarifi vereceğim. Böyle 250 gram kıymayla hazırlayabileceğiniz nefis bir yemek olacak. Ben malzemelerimi hazırladım. Hemen buyurun yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle 4 adet büyük boy patlıcanım vardı. Patlıcanlarımı şöyle bu büyüklükte güzelce doğradım ve buradaki kabımın içerisine su koydum. Suyumun içerisine aldım. Böyle karası, acısı varsa çıksın diye. Şimdi bir taneyi size göstermek için ayırdım, doğramadım. Şöyle baş kısmını kesiyoruz. Şöyle biraz hatta burayı derin alalım. Şu ucunu da hemen alalım. Daha sonra patlıcanımızı şöyle ortadan ikiye bölelim. Ve böyle gördüğünüz gibi bu kalınlıkta şöyle irice doğrayalım. Ve doğramış olduğumuz patlıcanlarımızı suyun içerisine atalım. Şimdi ben hemen bu patlıcanımı da doğrayayım ve suyumun içerisine atayım. Evet, patlıcanımı suyumun içerisine aldım. Burada da 6-7 adet böyle orta boy Çarliston biberim vardı. Biberlerimi de aynı şekilde böyle doğradım. Temiz yıkadıktan sonra bütün sebzelerimizi temiz öncelikle yıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi video uzun olmasın, böyle sizler sıkılmayasınız diye önceden doğradım ki şöyle bir tanelerini de böyle bir tanesini de ayırdım ki sizlere doğrama şeklini göstereyim. Hemen tohum kısmını biberimizin çıkartıyoruz ve daha sonra biberlerimizi de iri olacak şekilde güzelce doğruyoruz. Şöyle hemen tabağımın içerisine aldım. Burada da arkadaşlar 3 adet domatesim var. Gördüğünüz gibi bayağı büyük iki tanesi. Kabuklarını güzelce soydum. Onları da böyle hemen göstereyim. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Ve şu baş kısımlarını özellikle böyle derince alıyoruz. Burası çok kötü tat veriyor ağzımıza. Ve daha sonra domateslerimizi de iri olacak şekilde gelişi güzel doğruyoruz. Şimdi domateslerimi de doğrayacağım. Hemen diğer işleme geçeceğiz. Evet arkadaşlar, domateslerimi de şöyle gördüğünüz gibi güzelce doğradım ve şöyle kenara alıyorum. Şimdi ocağımın başına geçtim ve genişçe bir tavamı ocağımın üzerine aldım ve ocağımı da orta ateşe açtım. Şimdi içerisine ayçiçek yağımı döküyorum. Şöyle gördüğünüz gibi orta boy çay bardağından böyle bir parmak eksik yağ döktüm. Şimdi içerisine biberlerimi dökeceğim.
Biberlerimi böyle hafiften yumuşayana kadar ara ara karıştırarak biraz pişireceğim. Evet, 3-4 dakika kadar böyle biberlerimi hafiften pişirdim. Şimdi içerisine 250 gram kıymam var. Kıymamı içerisine katıyorum ve kıymamın rengi dönene kadar güzelce hafiften pişiriyorum. Rengi dönene kadar sadece, ama sürekli karıştırıyoruz. Kıymamın rengi döndü. Şimdi patlıcanlarını katacağım. Patlıcanlarımızın suyunu tamamen süzüyoruz ve şöyle alıp içerisine katıyoruz. Arkadaşlar yapımı çok pratik. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Böyle hem hafif bir lezzet oluyor. Patlıcanları falan kızartmadığımız için sebzeleri böyle hafif oluyor. Çok da güzel tadı var bu yemeğimizin. Biz yazın sık sık bu yemeği yaparız. Şöyle hemen hafiften karıştırıyorum. Ve buradaki domateslerimi içerisine döküyorum. Şöyle üzerlerini kapatacak şekilde. Evet. Burada da 4 diş böyle orta boy olacak şekilde sarımsağım vardı. Sarımsağımı da minik minik doğradım. Onu da içerisine katıyorum. Şimdi ise tuzunu ilave edeceğim. Tuzunu tamamen damak zevkinize bırakıyorum. Çünkü arkadaşlar daha az yaparsınız veya daha çok yaparsınız. Tamamen kendi damak zevkinize göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle 3 çay kaşığı dolusu atıyorum. Daha sonra tadına tuzuna bakarım. Gerekirse ilave ederim. Burada da şöyle klasik su bardaklarıyla böyle 200 mililik bir su bardağı suyum var. Suyumu da şöyle üzerine gezdiriyorum ve şimdi tenceremin kapağını kapatacağım ve kontrollü bir şekilde ara ara karıştırarak orta ateşte yemeğimi güzelce pişireceğim. Patlıcanlarımız yumuşayana kadar güzelce pişireceğiz. Evet arkadaşlar, kıymalı patlıcan yemeğim şu anda pişti. Hemen şimdi böyle sunuma geçelim. Şöyle bir karıştırmak istiyorum. Sizler de böyle yakından görün. Patlıcanlarım tamamen içerisinde yumuşadılar. Çok güzel bir şekilde pişti. Tabi ara ara kontrollü olarak karıştırıyoruz arkadaşlar. Çok sık karıştırmayın. Ara ara karıştırın. Şimdi ocağımın altını kapatacağım ve yemeğimi servis tabağına alacağım. Benim yemeğim tam olarak 40 dakikada orta ateşte çok güzel bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi pişti. Arkadaşlar bakar mısınız? Mis mis.
Gerçekten de böyle bu yazın yapabileceğiniz nefis bir yemek. Yanına güzel bir bulgur pilavı veya pirinç pilavı çok güzel yakışıyor. Cacık da yaparsanız yeme de yanında yat derler ya. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Denerseniz kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.